Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için bol etli, acılı arapaşı çorbası tarifi hazırlıyorum. Çok şifalı ve lezzetli bir çorbadır, mutlaka deneyin. Tarifimize hemen başlayalım. Tüm tavuğum var. Düdüklü tencerenin içine alıyorum. Üzerini geçecek kadar su doldurarak düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum ve haşlamayı bırakıyorum. Evet, belli bir süre geçtikten sonra kontrol ediyorum. Pişmiş. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve pişmeye devam ediyorum. Evet, pişen tavuk etimi düdüklü tencerenin içinden alıyorum. Hatta fazla pişirdiğim için dağılmalar oldu gördüğünüz gibi. Ve soğuttuğum tavuk etini küçük parçalara ayırarak didiyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Evet, tavuk etim hazır. Tencereye 2 yemek kaşığı dolusu un alalım. Ve unu sürekli karıştırarak kokusu ve rengi değişene kadar kavuralım. 1 fincan sıvı yağ ekleyelim. Kavurma işlemine devam edelim. Buçuk yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Kavurmaya devam edelim. 1,5 yemek kaşığı kadar da domates suyu ekliyorum. Tüm malzemeyi kavurma işlemine devam edelim. 6-7 adet kuru acı biber ekliyorum. Karabiber ekleyerek kavuruyorum. Biraz da pul biber ekliyorum. Bir su bardağına yakın soğuk su ekleyelim ve hızlıca karıştıralım. Üzerine tavuk etini süzerek ekleyelim. Evet, karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. Çorbamızı kıvam alana kadar pişirme işlemine devam edelim. Evet, didiklediğimiz tavuk etini çorbaya ekleyelim.